Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün kısık ateşte söke unu ile pizza yapımını göstereceğim. Bugün odun ateşinde pişireceğiz pizzamızı. Güzel bir taş fırınımız var. Onda pişireceğiz. Tabii ki bütün pizzalarda vazgeçilmez olan domates sos yapacağız. Onu da yine fırınımızda yapacağız. Rendelenmiş mozzarella peyniri kullanacağım. Bu da bir klasiktir zaten pizzada. Biraz Türk usulü bir pizza olsun istediğim için de sucuk kullanacağım ve kırmızı soğan kullanacağım. Çok fazla malzemeyle doldurmayacağım. Çünkü pizzamızı pişirdikten sonra kestiğimiz zaman pizzamızın böyle yumuşacık olmaması gerekiyor. O yüzden çok fazla malzeme doldurmayacağız. Şimdi öncelikle tabii ki hamurumuzla başlayacağız işe. Hamurumuz için neler gerekiyor? Söke'nin pastalık ununu kullanacağım. Bunu kullanmamın sebebi suyu daha iyi absorbe etmesi. Böylelikle daha yumuşak ve daha güzel kabarmasını sağlayacağım hamurun. Öncelikle maya ile başlayacağız işlemimize. Kuru maya kullanıyorum bugün. Önce mayamızı bir kaba koyuyorum. Üstüne de mayamız hızlı işlesin diye bir şeker ekliyorum. Şeker yerine bal da kullanabilirsiniz. Ve oda sıcaklığında suyu ekliyorum birazını. Suyun geri kalanını hamurumuzu yaparken kullanacağım. Ve güzelce hafifçe bir karıştırıyorum. Kuru mayalar instant maya dediğimiz hızla aktive olan mayalardır. O yüzden çok fazla bekletmemize gerek yok. Zaten göreceksiniz hemen o minicik taneleri yumuşayacak, suyun içinde çözülecek. Daha sonra da unla karıştırıp hamurumuzu yapacağız. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra bir 5-10 dakika oda sıcaklığında bekleteceğiz. Maya iyice çözülsün ve aktive olmaya başlasın diye. Evet arkadaşlar, mayamız aktive oldu. Gördüğünüz gibi böyle bir bulamaç elde ettik. Şimdi unumuzu bu büyük kaba alıyorum. Şöyle ortasında bir çukur açıyorum hep hamurlarda yaptığımız gibi. Ve önce suyu koyuyorum. Su oda sıcaklığında olacak, bunu unutmayalım. Ve hazırladığımız mayayı da onun üstüne döküyorum. Ve öyle yavaş yavaş karıştırıyorum unla. Evet, şöyle biraz karıştırdıktan sonra elle yoğurmaya geçeceğim. Önce hamurumuz biraz parçalanır gibi olacak ama yoğurdukça toparlanacak. Avucumuzun içiyle güzelce yoğuralım. Tabii daha çok miktarda yapacağınız zaman makinede kullanabilirsiniz. Burada dikkat edeceğimiz şey çok da fazla karıştırmamak. Yani gereğinden fazla karıştırmamamız gerekiyor. Biraz gluteni kırmak istiyoruz ama çok da fazla parçalamak istemiyoruz. Evet, toparlanmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi artık toparlandı iyice hamur. Karıştırma kabımda hiçbir şey kalmadığı için biraz da mermerin üstünde yoğurmaya devam edeceğim. Güzelce zaten hamurumuz gördüğünüz gibi toparlandı. Şimdi hamurumuz artık hazır. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağım. Yine yaptığım kabın içine koyuyorum. Üstüne de güzel nemli bir bez veya bir streç filmle örtüp yaklaşık 2 saat kadar kenarda bekleteceğim. Biz de bu sırada pizzada kullanacağımız domates sosunu hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanırken domates sosunu anlatayım ben de. Pizzada kullanacağımız domates sosunu da fırınlanmış domates sosu olarak yapacağım. Böylelikle ekstra lezzet de oradan alacağız. Neler var hemen basitçe anlatayım. Domatesleri dörde böldüm. İçinin çekirdeğini çıkarttım. Çekirdekli kısmı biliyorsunuz asitli kısmı. Çok böyle ekşi olmasın diye onu başka bir yerde değerlendireceğim. Onun dışında sarımsakları doğrayıp ekledim. Biberiye ekledim. Şimdi biraz da pul biber ekliyorum üstüne. Biraz tuz ve biraz da şeker ekliyorum. Sonra biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Güzel sızma zeytinyağımızı da ekledikten sonra artık fırına verebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk mayalandırma turumuz tamamlandı. Şimdi pizzaları porsiyonlayıp tekrar mayalandıracağız. O yüzden yaptığımız hamur yumuşadı bakın gördüğünüz gibi ama tam istediğimiz kıvamda değil henüz. Yaklaşık 4 tane güzel büyük pizzamız olacak. Kestikten sonra çok fazla karıştırmayıp yoğurmayacağım ve dış yüzeyi hep dışarıda kalmasına dikkat edeceğim. Şöyle alt tarafta birleştiriyorum ve mermerin üstünde güzelce düzeltiyorum. Evet, sonuncuyu da güzelce şeklini verdim. Düzeltiyorum çatlaklarını. Ama zaten daha da mayalanacak. Biraz daha büyüyecek hamurlarımız. Ve tekrar bir kabımızın içine bu sefer çok az zeytinyağı koyuyorum. Alırken sorun yaşamamak için. Üstlerine de biraz zeytinyağı koyuyorum. Ve yine üstünü örterek kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın kabuklar ayrılıyor. Bu olduğunu gösteriyor sosumuzun. Kabukları bir kaba ayırıyorum. Biraz soğumasını bekledikten sonra çok daha rahat ayrıldı. Elimiz yanmadan. Son birkaç tanesi kaldı. Onları da ayıkladıktan sonra biberiyeleri de aldım artık. Onlar da görevini yerine getirdi. Lezzetini bıraktı. Sarımsakları bırakıyorum ama içinde. Bu şekilde robota atacağım ve püre haline getirip pizzamızda sos olarak kullanacağız. Porsiyonladığımız hamurlarımız da mayalandı. Gördüğünüz gibi neredeyse 2-3 katına çıktı. Şimdi alıyorum bir tanesini dikkatlice. Bu arada fırın küreğimi de hazırlıyorum. Unutmadan üstüne hemen unu koyuyorum. Pizzamız yapışmasın diye fırına koyarken. Daha sonra elimle oldukça zaten yumuşak bir hamurumuz var. O yüzden bakın böyle elle açıyoruz.
Burada pizzanın boyutunu artık siz servis edeceğiniz restoranın kararına göre daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Bunu koyuyorum tahtamızın üstüne ve malzemesini burada koyacağız. Yoksa önce malzeme koyup sonra küreye koymaya çalışırsak sorun yaşarız. O yüzden bu şekilde güzelce düzeltiyorum. Şimdi demin yaptığımız fırınlanmış domates sosumuzdan koyuyorum. Biraz önce de söylediğim gibi çok malzeme koymak her zaman iyi değil. Pizzada o çok doğru bir şey değil. O yüzden kararında koyacağız her şeyi. Domates sosumuzu gördüğünüz gibi koydum. Şimdi rendelenmiş mozzarella'yı koyuyorum. Buradaki en önemli unsur tabii ki peynir. Onu biraz daha çok koyacağız. Ve sucuklarımızı yerleştiriyorum. Burada her dilime bir tane sucuk gelecek şekilde. Kırmızı soğanlarımız. Kırmızı soğan gerçekten çok yakışıyor pizzaya. Hatta sadece mesela domates sos, peynir ve soğanla bile yapabilirsiniz. Güzel taze bir pizza her zaman herkes tarafından seviliyor. Biraz taze biberiye ekliyorum. Biberiye yaprakları. Biraz da pul biber. Çok az da zeytinyağı kenarlarına damlatıyorum sadece. Artık fırına gitmeye hazırız. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Şimdi dilimleyeceğim. Sucukları da her dilime bir tane gelecek şekilde ayarlamıştım. Ona göre porsiyonluyorum. Güzelce servis edebiliriz. Servis etmeden önce de son olarak bir şöyle tazeden zeytinyağımızla gezdiriyoruz. Ve servise hazır. Kısık ateşte söke unu, pastalık unuyla güzel bir pizza yaptık. Taş fırınımızda odun ateşinde sucuklu, kırmızı soğanlı, fırınlanmış domates soslu ve mozzarella peynirli. Sizlere de afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.